Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, dördüncü videomuzda devam edeceğiz. Abi ne oluyor lan orada? Ha tamam devam. Kasma oldu herhalde. Aa şey diyor. Tamam. E, son e, yanırda. Diğerleri okuyamadım arkadaşlar. Çok geçti vallahi. Okuyamadık. Olsun. Kadar az şey okuduğumu hesabı hesaba katarsak bu soruyu verebileceğim çok iyi bir yanıt yok. Man, manga yorum kısık bir sesle şekilde kırışık kış, kışık Natsuki birden başını kaldırıyor. Sanki bir şey söylemek istiyormuş gibi bakıyor ama ses sessizliğini koruyor. Pek kitap oku, okuyor, okuyan birisi değilsin galiba. Yani öyle ama bu değişebilir. Ne diyorum? Ne diyorum ben? Ne diyorum? John ne diyorsun sen ya? Allah Allah John. Kendine gel biraz. Yuri'nin üzgün gülümsemesini gördükten sonra düş düşünmeden konuştum. Aynen. Her neyse ya sen Yuri. Düşüneyim, düşünüyorum, düşünüyorum. Yuri'ye bak. Yuri parmaklarını fincanın ağzında ezdiriyor, ezdiriyor, gezdiriyor. Aynen. Ben en çok der, derin ve karmaşık, fantastik düşüyan dünyalar, dünyalar yaratan yorumları seviyorum. Ha, güzel. Bunların ardında yatan yaratıcıların ve hünerin seviyesi bana gerçekten büyüleyici geliyor. Aynen. Ve böylesine yapacağı, yapacağı bir dünyada geçen güzel bir hikayeyi aktarabilmek de eşit, eşit derecede, derecede inanılmaz geliyor. Aynen. Yuri tutkulu bir şekilde kitaplarla ilgili düşüncelerinden bahsetmeye devam ediyor. Aynen. Yuri içeri girdiğinde girdiğimde epey çekiyor, çekingen davranıyordu ama kitaplardan bahse, bahsederken gözlerinin çaka gözlerinin parıldayışından bağırışından anlıyorum ki o kitapların dünyasında rahat hissediyor kendini, insanların <laughs> düş- dünyasında değil. Ama doğrusunu istersen birçok şeyde şeyden hoş hoşlan, hoşlanıyorum. Yuri iyi söyledin ha. İyi okudun hani. Derin psikolojik. Abi ne diyorlar yahu? Huzur. Huzurlar. Neyse, ee, devam et. Huzurlar içeren hikayeler de sarar. Gerekenlikler beni.
Bir yazan yazarın okuyucunun hayal ede, he, gücü hayal e, hayal gücü ek, eksi, eksilerinden yararlanıp onu şaşkını şaşkına çeviriyor çevirmesi inanılmaz değil mi? Yani doğru söylemişim. Neyse, son zamanlarda bir sürü korku tür, türünde kitap oku, okuyordumdan. Ha, ben de bir kitap e, ki kersinden, kerseden bir e, kurdu korku romanı okuyordum, okuyordum. Devam. Hmm. Böyle okumaya devam edersen daha da sesi kısaracak gibi gözükecek sanki. Neyse, devam. Umutsuzca az da olsa bağlantı kurabileceğim bir konuya tutunmaya çalışıyorum. Ha, anladım. Böyle devam ederse Yuri bir e, duvarla sohbet ediyormuş gibi olacak. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor? Ha, Monika geldi. Monika hoş geldin. E, gerçekten mi? Bak işte bunu bekliyor, beklemiyordum. E, Yuri. Senin kadar şey şefkatli birisinden. Öyle düşünmen normal sanırım. Aynen. Ama bir kitap beni düşündürebilirse <clears throat> düşündürürse <clears throat> ah, devam abi. Düşündürebilirse veya Başka bir dünyaya götürebiliyorsa o kitabı gerçek gerçekten elimden bırakmam. Bırakmam. Doğru. Yuri diyor ki süre, süre, korku, kütür, türü, kısa. Abi korku, korku kitaplar neden böyle şey yani? Sıkıldım. Kısa bir süreliğine bile olsa dünyaya bakış açını de- değiştirmeyi başarır genelde. Ay diyor, korku türünden nef nefret ederim. Ben de. Öyle mi? Neden ki? Şey ben. Natsuki bir an, anda anda bak bakışlarını bana çeviriyor. Lan! Ee, şaka seni. <laughs> Gizle. Yok öyle. Boş ver. Doğru. E, Monika diyor ki doğru, e, genelde genelde şiirin, şiirin şeyler hakkında yazmayı, yazmayı seversin, değil mi? Natsuki. Ne? <laughs> Ne? Ne? Al sana romantik. <laughs> Romantik böyle. Al sana romantik oluyor. Allah'ım yarabbim ya. <clears throat> Devam. Sana bunu düşün, düşündüren ne? Son e, kitap buluşmamızda müsvedde bir kitap bırakmıştır. Bir şiir üzerinde çalışıyordun galiba, hata ya, <laughs> yanım, yanılmıyorsam yanılmıyorsam şiirin adı. Sakın sö- söyleme ve şiirimi geri ver. Peki peki. Monika'ya bak.
He he. Ka- diyor ki e, ka kakeklerin cupcake'lerin cupcake'lerin de şiirlerin de yaptığın her şey senin kadar şirin. Lan ne oluyor? <laughs> Sayori Natsuki'nin ye arkadan, evet, e, yanlışıp yanlışıp ellerini Natsuki'nin omuzuna koyuyor. Şirin falan değilim ben. <laughs> Abi çok güzel ya. Harbi çok güzel. Aynen. Arkadaşlar devam. Kendi şiirlerini mi yazıyorsun Natsuki? Ha, şey bazen. Neden sordun ki şimdi? E, bence bu hep etkil, etkileyici de ondan. Ara sıra onları paylaşmaya ne dersin? Hayır. Natsuki gö- gözlerini kaçırıyor. Aynen. Onları beğenmezsin. Ha? O? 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 <laughs> Evet. En e, o, e, henüz, henüz kendine güvenen bir yazar değilsin galiba. Aynen. Abi bak animelerde bir kere böyle e, eğlenmek zorunda kalmayacaksın yani. Ay, eğleneceksin ki biraz A diye böyle bir rol yapmak lazım. E, Natsuki'nin nasıl Hayista ne oluyor lan? Au, dur dur dokunma. Hitaydiğini anlıyorum. Bu seviyedeki yazıları paylaşmak özevinden fazlasını gerekiyor diyor. Neyse, yazmanın en hikaye, hakiki şekli kendine yazmaktır. Ee, güzel okuyucularına açılmaya Zarif, zayıflarını, hata kalemini, derinlik, derinliklerini bile göstermeye istekli olmalısın. Aynen. Yazma konusunda sen de demi, deneyimli misin Yuri? Bazı çalışmalarını paylaş paylaşırsan Natsuki. Ee, video durdur, gene şey yap. Anlaşıldı.